Da aşağılamamak lazım lütfen insanları.
Demokrasiyi de sor, sorguluyorum. Niye? Ben vergi veriyorum. Niye vergisini vermeyen, çok özür dilerim herkes üstüme gelecek. Ama bu sadece kalıp olarak söylüyorum. Dağdaki çobanla benim oyum eşit mesela. Niye? Ben tabii ki benden on kat daha çok araştıran insanlar var. Ben belki sadece günlük gazetelerden, biraz da internetten takip ediyorum.
E bir profesörle de senin oyun eşit. Bir cumhurbaşkanıyla da senin oyun eşit.
Evet.
Ama vergi veriyorum ben.
Ve her
Vergisini hiç vermeyen, hiç vergisini vermeyen biriyle niye benim oyum eşit? O benim kadar duyarlı, benim kadar sorumluluk sahibi bir şekilde yaklaşıyor mu acaba?
O zaman en çok vergiyi veren oyu altmış tane oy versin.
Canım işsiz ve vergi veremiyor.
Öyle şey olur mu ya?
Olur mu? O zaman,
E niye, ama şu an zaten şu an sizin şikayet ettiğiniz şey ayak takımının iktidara getirdiği partiden şikayet etmiyor muyuz biz yani?
Hayır, hiç öyle bir şey söylemedik biz.
Söylemedik haftalardır burada böyle bir şey.
Ay, ay, ayak takımı diye bir şey kimse kullanmadı.
o zaman Türkiye'nin en zenginleri iktidarı belirlerler.
Zenginlikle ilgisi yok. Verginin azı çoğu olmaz ki.
En fazla vergi onlar veriyor.
Ben fazla demedim.
ama çoğu vergi şimdi şeyden bahsediyor tabii.
Vergi veriyorum dedim. Nereye gittiğini, nasıl kullanıldığını ben öğrenme ihtiyacı duyuyorum yani.
Amerika, tamam, ben seni anlıyorum yavrum, anlıyorum. Bu Amerikan e, demokrasisinde var ya, ben vergimi veriyorum dolayısıyla benim hakkımdır bunlardan hesap sormak diye. Odur yani, o zaman vergisini veren kişi şeyden.
Ama dağdaki çobanın geliri yok ki ne vergi ödeyecek?
Ya adama iş versinler, o da vergisini
Açlıktan ölüyor adam.
Ha evladım, yani burada anlatılmak istenen şey o
versin yani. İş olmadan vergi nasıl verecek?
Ben buna inanıyorum demedim.
demek istiyor.
Sorguluyorum sadece.
Ha.
O aşamaya getirildim daha doğrusu.
Evet, yani on sekiz yaşında oy veren kişi de belki vergi vermiyordur ama babası veriyordur.
Evet, sürekli çünkü bir ekonomi şeyidir kafamıza kakılıyor değil mi? Böyle
Ama yani
Ay, hem, hem
dağından konuşmayın, ekonomi bozulmasın,
Türkiye'de öyle bir durum var ki vergi
Benim hiç umurumda değil.
fazla demokrasi.
vermeyen ver,
evet.
Hiç umurumda değil.
vergi vermeyen verenden çok zaten. Yani vermeyen bir sürü kayıt dışı bir ekonomi var Türkiye'de, çok şey azgın bir şekilde koşturu, işsizlik var.
E bu kadar işsizlik varken neyin vergisini verecek?
Onun için yani e, vatandaşlık Amerika'da daha çok vergi veren kişi olarak tanımlandığı için sen onu ortaya koydun.
Hı hı.
Anlıyorum ben bunu. Ama yani e, Türkiye'de e, şey
Hayır, ben bunları her gece sorguluyorum yani. Yani pardon, gecekondu diken, gecekondu diken sonradan belediyelerin e, böyle şey diploma dağıtır gibi tapularını dağıttı gecekondu dikenle.
başka bir konuya geçelim bence.
Kaçak elektrik kullananla, ki bu yüz binleri buluyor Türkiye'de. Vergi kaçıranla niçin benim oyum eşit acaba?
Tabii tabii.
Niye yani?
Oyun, oyun eşitliğini bırak, benim e, suyumu kesip onlara veriyorlar. Ben su parası veriyorum, onlar kaçak su kullandıkları halde.
Evet, affediliyorlar.
Belediyeleri popülizmi, popülizm üzerine kurulmuş.
Ya sen elektrik parasını düşünmüyorsun Aysun.
Şimdi bir dakika yani.
Nereden biliyorsun?
Ama o elektrik parasını ödeyemiyor.
Hayır, düşünüyorum. O ödemiyor, öyle gecekonduları dikiyor ondan sonra.
Şimdi o Allah.
Hayır, alakası yok.
Şimdi burada tabii Türkiye'de her zaman demokrasiyle popülizm birbirine karıştırılmıştır ve bütün o söylemler
Ben seni bir gecekonduya göndereyim, iki gün yaşa bak nasıl. Ben gittim oralarda çok sevindim.